Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum öncelikle. Bugün Metaverse ile ilgili bazı bilgileri vereyim. Nerelerde bulunur, hangi borsalarda vardır, nasıl alınır, nasıl takip ederiz? Bunlarla ilgili bir bilgi vereyim dedim. Metaverse'ü zaten araştırmışsınızdır, birçok kişi de açıklamış zaten. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kısaca Metaverse'ü öncelikle açıklayalım. Facebook'un kurucusu biliyorsunuz Mark Zuckerberg, Facebook şirketinin isminin değiştirilmesini doğrulamıştı ve düzenlenen konferansta Zuckerberg Metaverse'e dair açıklamalarda bulundu. Türkçe'ye sanal evren olarak geçiyor ama gerçekliğin ötesi gibi bir anlamı da var. Yani İnternet üzerinde var olan bir dünyaya bağlanmayı amaçlıyor. Geleceğin teknolojisi, geleceğin farklı bir uygulaması olarak herkesin ilgisini çeken bir konu. Şöyle düşünelim. Facebook önce yüz yüze bir görüşme, kamerayla görüşme ilk çıktığında 2005'li yıllarda yanlış hatırlamıyorsam yüz yüze görüşmenin gayet başarılı olduğu ve herkesin bir anda yüklendiği bir platform olmuştu. Sonrasında Facebook bu platformun içerisine oyunlar koymaya başladı ve bu oyunlar sayesinde bir anda işte para harcanan bir yer haline geldi. Ve insanlar o oyunlarda işte ilk başta çiftlik dediğimiz şey bir anda herkese salgın gibi yayıldı. Ve o çiftliklerde insanlar bir şeylerin sahibi olmak için günlerini gecelerini vermeye başladı. Hatta bu alanlarda para harcamaya başladılar. Daha sonra Facebook bu işi geliştirdi. Daha çok oyun yüklemeye başladı. Şehir kurmalar şeklinde oldu. İşte OK Plus gibi, tavla oyunu gibi hem sosyal bir mecra gibi hiç tanımadığınız kişilerle iletişim kurulmaya başlandı. Ve Facebook bu konsepti geliştirerek devam ettirdi. Ancak daha sonra zaman işte evriliyor, değişiyor aslında. Teknolojinin gelişmesiyle şimdi bu oyunları sanallığın ötesine sanki gerçekmiş gibi yaşatabilmek için yeni bir sistem kuracağını bahsediyor. Çünkü Facebook artık Instagram gibi mecralarında çıkmasıyla biraz daha ilgi odağını kaybetmişti. Ancak bunu oyunlar şeklinde bir gerçek bir dünyaya giriyormuşçasına insanların içine dahil olabileceği bir sisteme dönüştü ve bu dünyada bence çok büyük heyecanla karşılandı. Ve bununla ilgili de çeşitli çalışmalar yürütüleceğini ve para yatırdığını açıkladı. Şimdi bu para yatırmaları, girdilerin blockchain ağıyla ya da diğer coinlerle bugünlerde yükselen Metaverse coinleriyle ne ilgisi var? Aslında hiçbir ilgisi yok şu an için. Sadece yatırımdan söz edildi. Ama oyunları geliştiricileriyle ilgili bu blockchain ağı üzerinde işte oyunlar kuranlar Ve bu alanda gelişmeye çalışan bazı coinler vardı. Oyun alanında olanlar özellikle. Bunlar bir anda değerlenmeye başladı. Şimdi bunun değerlenmesi tamamen sosyal mecralarda bunun yayılmasıyla, bunlar gidecek, işte yukarı yönlü hareket olacak gibi. Şu an Facebook'un anlaştığı herhangi bir coin bile yok mesela Metaverse'te. Sadece bunun adının duyulması o alandaki coinlerin değerlenmesine sebep oldu ve çılgınca bir şekilde artıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Metaverse coinlerinin nerede olduğunu, neler olduğunu bulabileceğimiz yere bakalım. CoinMarketCap'e geldiğiniz zaman arkadaşlar, burada CoinMarketCap'in ana sayfası. Burada isterseniz CoinMarketCap'i Türkçe diline çevirebiliyorsunuz. Chrome'da açtıysanız Türkçe diline çevirebiliyorsunuz. Aşağıya geldiğinizde arkadaşlar şurada izlenecek listesi, portföy, kripto para birimleri, kategoriler var. Bu kategorilere geldiğiniz zaman kategori kategori coinleri gösteriyor. Siz Metaverse coinlerini alabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sıralaması var, isimleri var. İşte günlük ve haftalık ne kadar değişim gösterdiği var ve hepsinin uçtuğunu görüyorsunuz. Yani bir anda bu olaydan sonra Metaverse coinleri fırladı. Tabii sosyal mecraların da etkisi var. İşte bunlar şöyle çıkacak, böyle çıkacak. Bütün dünya bu konuda hemen yatırım olarak düşünerek ne olursa olsun deyip dünyada 100 milyon kişinin birer lira attığını düşünürseniz 100 milyonluk işlem hacmi yapar. Yani o yüzden bunlar biraz da böyle meme coin gibi de düşünebiliriz. Hani sosyal platformlarda artan işte Doge falan, işte sosyal platformlar sayesinde yükseldi. İşte Shiba da aynı şekilde. Hani bunların bir amacı falan yok aslında. Ama bir şekilde sosyal mecrada ismi düşünüldüğü zaman, konuşulduğu zaman her birisi de kar getiriyor. Konuşuldukça ben aldım işte şu kadar kar edecek deyip diyenler işte atıyorlar, bir şekilde bunlar yükseliyor. Bu olayın ardından da Metaverse coinleri şimdi yeni favori. Bir arada NFT'ler çok favoriydi. NFT alanındaki coinlerde aynı şekilde yükselişler sergilemişti. Şimdi buradan girdiğiniz zaman bütün Metaverse coinlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların hangi borsalarda listelendiği ya da alınıp satılabileceği buradan üzerine tıkladığınız zaman görebilirsiniz. Mesela Wild, buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar marketlerine tıklarsanız hatta işte nereden gelmiş, nereye kadar çıkmış burada grafikte de görebiliyorsunuz. Hani zaten biliyorsunuzdur ama yeni girenler falan oluyor. Bugün birkaç kişi yeni girdiğini söyledi. O yüzden bir aydınlatıcı bilgi olsun hem de. Marketleri de bunlar arkadaşlar.
Burada görebiliyorsunuz, bu marketlere üye olduğunuz zaman borsalara buralardan alıp satabiliyorsunuz. Aşağıya ben linkleri de zaten bırakıyorum. Eğer üye olmak isteyenler varsa oradan komisyon indiriminden de faydalanabilirler. Bu borsalardan alınıp satılabildiğini görüyorsunuz. Mesela ne var başka? Bir tanesine daha bakalım. Marketlerini de gösterelim. Evet, marketleri burada görebiliyorsunuz. Burada PancakeSwap'tan nasıl alacaksınız arkadaşlar? Genelde bazıları PancakeSwap'ta oluyor. PancakeSwap'tan alacağınız zaman arkadaşlar burada bir kere geldiğiniz zaman Metaverse coin'ini almanız için PancakeSwap'a bir kere MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Binance Smart Chain ağ üzerinden olanları genelde ben tercih ederim hani oradan almayı. Çünkü Ethereum ağları çok yüksek ücretli oluyor. O yüzden işlem ücretleri fazla olduğu için burada Ethereum ağı olanları pek tercih etmiyorum ben. Çünkü alıp satarken çok yüklü miktarda ücret kesiyorlar. Burada şurada MADA vardı. Onu bir MEDA vardı. Şuna bakalım mesela. Bunu almak istiyorsanız arkadaşlar şu MetaMask'ın üzerine tıkladığınız anda buraya jeton ekle diyor. Siz jetonu ekliyorsunuz. MEDA artık MetaMask cüzdanınızda görünüyor. Sonra da PancakeSwap'ta alacağınız zaman burayı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki adresi kopyalıyorsunuz ve buraya geldiğinizde hemen bulamayabilirsiniz. Şuraya tıklıyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz. Meda'yı buraya koyuyorsunuz. Bunu aşağıya indiriyorsunuz almak istediğiniz için. Burada işte coin'iniz neyse BNB ile al diyorsunuz. Alıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Şu an BNB yok burada. Başka bir şeyle denesek işte Raca ile mesela varmış. Bunu maksimum dediğinizde burada takas diyorsunuz ve takası gerçekleştiriyor. Bu medalarınız MetaMask cüzdanınızda görünüyor. Bunları önceden almanın nasıl bir avantajı olur? Yarın bir gün borsada listelendiği zaman bunları direkt çok değerlenebiliyor. Mesela şu an MEDA hiçbir borsada görünmüyor. Marketine baktığınız zaman L-Bank işte çok önemli değil. ZT borsasında var ama PancakeSwap'ta var. Burada aldığınız zaman yarın bir gün Gate.io'ya falan girdiği zaman bir de öyle bir değer artışı söz konusu. Şu an mesela Metaverse platformları artış, coinleri artış gösterdiği için bir artış var. Yarın bir gün bunların borsaya girdiğini düşündüğünüz zaman orada da artış olacak. Siz zaten PancakeSwap'tan aldığınız için cüzdanınızda bulunacak. Bu cüzdandan ne yapabileceksiniz? Gönderdiğiniz zaman yeterince kar etmiş olabilirsiniz. Sıfırı bol coinlerden ufak miktarlarda almak uzun vadede her zaman kar getirdiğini düşündüğüm bir şey. O yüzden alınıp saklanabilir. Metaverse coinlerinin de geleceği şimdiden var deniyor. Ancak dediğimiz gibi yarın bir gün Zuckerberg işte dedi ki ya biz şu coin'i kendimiz çıkaracağız dediği zaman bunların da çok ilgi görmeyeceği anlaşılabilir. Bunlar sonuçta sanal bir gerçeklik vaat ediyorlar. İşte içinde para harcayacağınız bir yerler oluyor. Herkes şimdi hemen bunları oynayıp da bir sürü para harcayıp sisteme girdiği yok aslında. Tamamen şu an algı operasyonu diyebiliriz yani burası için. Bir anda herkesin yüklenerek buna sahip olmalıyım deyip de alıp atıyor. İşte unutacağım ben bunu deyip de aldığı sayesinde piyasa çok yükseldi. Umarım böyle gider. Herkes karını almayı bilir. İnşallah olumlu olur herkes için. Hepinize Allah'a emanet